bölgeden Hatay'dan bir gazeteciyle konuşacağız bu meseleyi. bir bu üreticilerin sorunlarını ele alacağız. Aynı zamanda Sol Parti'den Hatay'dan milletvekili adayı Serbay Mansuroğlu canlı yayınımıza katılacak. Serbay Bey günaydın efendim. Mer merhabalar. Günaydın, iyi yıllar Zafer Arapkirli. Çok teşekkür ediyoruz. Siz e, tarımla uğraşıyor musunuz yoksa e, bu konuları izleyen gazeteci sıfatıyla mı e, konuşacağız sizin? Hem aslında izliyorum. ya yani uzun zamandır 10 yıla aşkın tarım, ülkedeki tarım sorularını izleyen bir gazeteciyim. Hem de e, aileden gelen, ailenin yaptığı küçük üreticiliğe dayalı bir tarımın da içerisindeyiz. Aynı zamanda hani bir tarafıyla yapıyoruz, bir tarafında Türkiye'deki aile tarımının, küçük üreticiliğe dayalı tarımın ne durumda olduğunu takip eden bir gazeteci arkadaşınız. Evet dolayısıyla üç şapkanız birden var. Hem bir meslektaşsınız basın mensubu hem tarım üreticisiniz ama siyasetin de içindesiniz. Bu seçimde de milletvekili adayı oldunuz. Şimdi evet. ilk günden itibaren bu anlamda yani üreticilerin sorunları anlamında neler yaşadığınızı şöyle bir özetleyerek başlayalım isterseniz. Buyurun. Zafer Bey aslında benim burada aday olma sebeplerinden Birisi de e, deprem bölgesinde seçim sürecinde deprem bölgesinin unutulmaması. Burada yaşanan soruların e, sizin gibi duyarlı gazetecilerin ekranlarına taşıyacak e, bir iradenin ortaya çıkmasını sağlamak. E, biliyorsunuz e, seçim satına girdik ve son, son günlerde sürekli milletvekili pazarlığı listeleri konuşuldu. Milletvekili kim nereye seçildi ama deprem bölgesinde esas olarak insanların ne yaşadığı çok konuşulmadı. Daha arka plana etildi. Biz tam tersine vekil vekil adaylığını bu süreçte bu deprem bölgesinin sorularının kamuoyuna ulaştırılması için 67 gün olmuş. Siz de az önce soruları sıraladınız. Hala çadır sorunu tam anlamıyla çözülebilmiş değil. Yani benim burada 67 gündür çalışma yapmamdan kaynaklı olarak hala insanlar arıyor ve çadır sorabiliyor mesela. Yani çok acı bir şey. Hani insanların çoktan konteynere taşınmış olması gereken bir süreçte insanlar hala arayıp ya çadıra nasıl ulaşabiliriz? Elinizde çadır var mı? Evet biz Burada dayanışma gönülleri koordinasyon merkezi aracılığıyla çok sayıda çadır dağıttık. Devletin yetemediği yerlerde çadır işte kırsal kesimlere çok çok çadır taşıdık. Ama hala tam anlamıyla çözülebilmiş değil. Bütün bu soruların gündemden düşmemesi için siz değerli gazeteci dostlarımızın aracılığıyla bunları sürekli buradan anlatmaya çalışıyorum. Bu işin bir ayağı. Diğer ayağı üretici soruları. Biz çadır kentlerden daha çok burada kurmuş olduğumuz dayanışma gönülleri koordinasyon merkezi aracılığı aracılığıyla daha çok kent merkezinde kurulmuş olan çadır kentlerden çok köylere gitmeye çalışıyorum. Ee, biliyorsun e, köylerde ciddi sorular yaşanıyor. Nedir bu sorular? İşte e, tam e, toprağa tohum atma döneminde deprem yaşandı. Şubat ayı burada toprağa tohum atma dönemidir. Ee, i̇nsanlar kendi canlarıyla sevdiklerini kurtarmaya çalışırken tohum atamadılar toprağa. Mesela sizin bulunduğunuz yerde Serbay Bey esas olarak ne ekilir biçilir? Yani bize o bölgenin hani tarım potansiyelini de biraz hatırlatarak devam edelim isterseniz. Ya Defne ve Samanda için aslında küçük aile üreticiliğinin yaygın olarak yapıldığı yerler. İnsanlar daha çok hem kendi evlerine tencerelik dediğimiz işte domatestir, patlıcandır, e, biberdir, bu tarz tencerelik dediğimiz bir aile tarımını yapıyor daha çok. Bizim bulunduğumuz Defne, Samandağ, Antakya çok böyle endüstriyelleşmiş kitlesel tarımın yapıldığı bir alan değil benim bulunduğum bölge. Daha çok temaslı olduğumuz insanlar da aslında geçimliklerini yani tırnak içinde karnını doyurmak için yapılan bir tarım. Ve bu deprem döneminde bu yapılamadığı için üreticiler aslında yakın zamanda bir gıda kriziyle karşılaşabilir. İki aydır bir toplumsal dayanışma örüyoruz. O, bu toplumsal dayanışma sayesinde insanlar gıdaya ulaşıyor, erzağa ulaşıyor ama insanlar da bir yerden sonra işte sebze yeme, meyve yeme ihtiyacı doğuyor. Şu anda onlara ulaşabilir de durumda değiller. Çünkü kente açık doğru dürüst bir market yok. Yani çok sınırlı sayıda belki 5 Antakya, Defne ve Samandağ topladığınızda açık market sayısı belki 5-6 tanedir yani. Ve sebze meyveye ulaşmak gerçekten çok zor. Şimdi tarım üretimi dendiğinde herhalde tahminimce yani hani mesele yabancı birisi olarak söylüyorum hem tek tek üreticilerin üretim olanaklarının sekteye uğramasından söz ediyoruz deprem nedeniyle bir yandan da tarım üretimi orada sekteye uğradığı için tüketicilerin de Yeterli sayıda yani normal rutin hayat dönemindeki yeterli sayıda ürüne erişememesinden dolayısıyla bir e, az sorunundan da söz edebiliriz herhalde değil mi? Bu da ekonomiyi hem tek tek bir aileler, üreticiler anlamında hem de makro anlamda, bölgesel anlamda olumsuz etkileyen bir faktör gibi gözüküyor. Ne dersiniz? Evet yani e, Zafer Bey biliyorsunuz son 20 yıldır AKP sürekli şirket tarımını destekledi. İnsanların kendi tohumunu... ...kullanması, ata tohumu dediğimiz yerel tohumların ekmesi yasaklandı. Bir tür cezai işleme tabi tutuldu. 2007'de çıkarılan tohum kanunuyla birlikte sadece şirketlerin tohumunu ekebilir hale getirildi köylüler ve o o günden beri tarımda sürekli bir gerileme, aile tarımının küçük üreticiliğin gerilemesi söz konusu. Ee, küçük köylülerin, küçük üreticilik yapan insanların kendi tohumunu kullanması bile yasaklandı. Ya yani Zaten sorun vardı. Depremle birlikte var olan sorular katmerlenmiş durumda şu anda. Şimdi az önce yani bu tarım üretimi meselesine geçmeden önce bazı temel sorunların da hala çözülemediğini hatırladık hatırlattık ben de girişten önce sizinle bağlantı kurmadan önce onu hatırlatmıştım çadır meselesi hala tam olarak çözülebilmiş değil hatta kent merkezlerinde bile çözülebilmiş değil kırsalı zaten kimse çok fazla hatırlamıyor ve konuşmuyor oralarda bugün itibariyle durumun ne olduğuna dair bir harita ya da bir manzara çıktı mı ortaya özellikle çadır konteyner işte sağlıklı su suya erişim, sağlık ihtiyacına ya da sağlık hizmetine erişim noktalarında? Hı hı. Ya, kamusal bir hak olan suya erişim, şehir şebekesinin, şehir su şebekesinin kullanımına ilişkin bir ilerleme sağlanabilmiş değil. O yüzden insanlar sürekli hazır şişe sularla günü kurtarıyor. Yemek pişirirken, çayını demlerken ya da günlük su ihtiyacını karşılarken ancak şişe suyla ihtiyacını giderebiliyor. O yüzden sürekli insanların yardım merkezlerine, köylerde ya da uzak yerlerde yaşayan insanlar bu yardım merkezlerine ulaşmakta da zorlanıyor. Haliyle insanların en temel ihtiyaçları olan suya bile erişmelerinde ciddi sıkıntı yaşanıyor Zafer Arapkirli. Burada bir an önce kamusal bir hak olan şehir şebeke suyunun devreye alınması sağlıklı suyun kırsalda kalan insanlara ulaştırılması gerekiyor. Çünkü insanların arabaları yok. Yardım merkezlerine ulaşamıyorlar. Bu nedenle en temel ihtiyaç olan su maalesef e, köylere ulaştırılamıyor zor zor durumda kalıyor insanlar. O yüzden bu bir kamusal hak talebi olarak e, en öne çıkartmamız gereken gündemlerden biri olarak önümüzde duruyor. Şimdi tabii temel insani haklardan söz ederken ilk başta yani bir afet vurduğunda en temel ihtiyaç tabii ki barınma ihtiyacı insanların kafasını sokacakları bir yer ama hemen akabinde tabii suydu sağlık hizmetine erişimdi vesaire ama tabii ki sosyal haklarında bir şekilde tekrardan normal bir hayatın akışına geri dönmesi anlamında da çalışmalar yapılıyor orada anladığım kadarıyla. Geçtiğimiz günlerde yine sizin partinizden eğitimci, değerli eğitimci Feray Aytekin Hoca ile konuşuyorduk. O da bir takım gönüllü grupların da işte sol partinin de oradaki çalışmalarından söz etti. Eğitim ihtiyacının özellikle de küçük çocuklar düzeyinde giderilebilmesi anlamında. O çalışmaları da biraz bize aktarır mısınız lütfen? Ya e, tırnak içinde e, il milli eğitim burada okulları açtı ancak okullar depreme hazırlıksız bir şekilde açıldı. Maalesef e, aradan uzun bir süre geçmiş olmasına rağmen e, yeterli hazırlıklar yapılmadan işte temelde bir konteyner sınıf konteyner e, sınıflar e, oluşturulmadan ya yani güvenlik alınmadan okulların mevcut okulların fiziki güvenlikleri alınmadan e, incelenmeden okullar açılmaya çalışıldı burada ki bir bölgede işte Samandağ tarafında açılamadı bile. Defnede de bir şekilde açılamadı ne, okullar. Neden açılamadı yani? Binalar kullanılmaya elverişli olmadığı için mi? Şöyle mesela bazı okulları işte valilik binası, kaymakamlık binaları, ilçe bina çeşitli il sağlık, ilçe sağlık gibi binalar okullara taşındı. Kimi okullar işte devlet binaları olarak kullanılıyor. Kimi binalarda fiziksel güvenlik sorunu var. Odan genel olarak eğitimin başlaması söz konusu olamadı bu süreçte. Şimdi tabii tekrar bu tarım meselesine dönersek yani bölge insanının önemli bir kısmının özellikle hani sizin bulunduğunuz bölgede tarımla uğraştığını gerek hani organize tarım gerekse dediğiniz gibi aile işletmeleri ya da aile düzeyinde tek tek bireysel çiftçiler olarak o tarım üretimine geri dönmeye çalıştığını söylüyorsunuz. Bu anlamda temel ve güncel ihtiyaçlar nedir? Bizim bu yayınımız aracılığıyla e, duyurmak ister misiniz? Şimdi biz köylere gittiğimizde şöyle bir şey yapıyoruz Zafer Bey. Ee, İnsanlara orada işte bir propaganda yapmak yerine insanların dertlerini diliyoruz. İhtiyaçlarını, taleplerini dinlemeye çalışıyoruz. Soruları anlamaya çalışıyoruz. Aslında son 20 yıldır köylülerin, küçük üreticilerin ekonomik talepleri, demokratik talepleri muhalefet tarafından da iyice taşınmadığı için ee, bu köylüler kendi alalarına sıkışmış, 20 yıl içinde ciddi bir refah kaybı yaşamış, konfor kaybı yaşamış, geçim sorunu yaşayan insanlar. Yani mutlak anlamda yoksul köylülük, e, mutlak yoksulluk yaşayan köylülerden bahsediyoruz. Bu süreçte işte ne ihtiyacınız var diye sorduğumuzda en temel ihtiyaçlardan biri gübre ya da yem. Devlet temel girdileri bu süreçte bile deprem olmuş olmasına rağmen hiçbir şekilde ulaştıramadı. Mesela ilçe Defne ilçe müdürü gidip yem deposu yıkılmış yemcilere diyebiliyor ki bir şekilde yem aktarımını siz devam ettirin. Diyorlar ki yemci, yemciler ya bize bir depo gösterin biz yem sevkiyatını sağlayacağız. Ama yem depoları bile gösterilmiyor yem satan. 8 bin tane büyükbaş hayvanı kaybettik. 62 bin küçükbaş hayvanı kaybettik. Ona rağmen ilçe tarım müdürlüğü köylülere ne yem ulaştırabiliyor ne bir şey insanlar simsarlara Şerbay Bey bu bu verdiğiniz sayılar neresi için Hatay'ın yeneli anlamında mı söylüyorsunuz? Bölge deprem bölgesi için genel bütün rakam. Bütün deprem yani, bölgesi. tahmin rakam. Evet yani bütün bütün bölge için konuşuyorum. Bu sayı bu kadar ciddiyken işte hayatta kalan hayvanlar için insanlar e, yem arıyor. Hala işte tarım kredi yani var biliyorsunuz devlet hala tarım kredi yemi bölgede dağıtabilmiş değil. Bugüne kadar bizim görebildiğimiz bir Ciddi yem yardımı olmadı. Küçük üreticiler o yüzden ellerindeki hayvanları çok düşük fiyata, simsarlara, tüccarlara satmak zorunda bırakılıyor. Evet buna benzer haberleri de biz geçtiğimiz günlerde zaten yapmıştık. Yani e, hayvanlarını besleyemediği için, ye, e, yem ihtiyacını gideremediği için e, çok düşük fiyatlara satmak zorunda kalan insanlardan söz ediyoruz. Peki bu anlamda e, sizin gibi işte... E, siyasi partilerin ya da başka sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarıyla kamunun oraya el uzatması anlamındaki çalışmaları karşılaştırdığınızda vatandaşın ihtiyacına cevap verecek bir düzeye ulaştığını söyleyebilir miyiz? Ya söyleyemiyoruz şu anda Zafer Bey. E, zaten biz bütün bu sorulara dikkat çekmek için 22 Nisan'da Antakya kent merkezinde e, bir halk yürüyüşü düzenlemeye planlıyoruz. İşte az önce bahsettik işte insanlar burada yerinden yurdundan edilmeden bir dönüşüm istiyor yani yaşadığı mahallesindeki arkadaşıyla, dostuyla, komşusuyla tekrar birlikte olabileceği bir barınma hakkını istiyor. İnsanlar işte eğitim hakkını istiyor. İnsanlar burada konuştuğumuz zaman üreticilerin desteklenmesini, tarımsal üretimin devam etmesini istiyor. Konuştuğumuz zaman işte kadınlar rahat sosyal hayatlarına dönmek istiyor tekrar eski günlerine dönmek istiyor. Şehirdeki birçok insan, şehir dışına giden insanlar buraya tekrar dönmek istiyor. Bütün bunları biz gündemleştirebilmek için 22 Nisan'da bir halk yürüyüşüyle, ile dözlerimizle, pankartlarımızla kent meydanda bir yürüyüş, halk yürüyüşü yapmayı planlıyoruz. Peki son olarak bu sefer gazeteci kapasitenizle sormuş olayım. Ben her gün yayınlarda işte bu enkaz kaldırma çalışmaları, enkaz kaldırma meselesinin sağlıklı olarak yürütülememesi ama bir yandan da yetkililerin bir an önce yeniden inşa, inşaat çabalarına ağırlık vermesi yani ihaleler vesaire apar topar enkazın kaldırılması çalışmalarına değiniyorum. Bu anlamdaki gözlemlerinizi de aktarır mısınız? Yani orada hala yıkılmış olan binaların hasarlı ağır hasarlı binaların kaldırılması gereken e, gereken enkazın ve o enkazın altında bulunması muhtemel hala cenazelerin bir tam sayımının yapılamadığını aktarıyoruz oradan bölgeden gelen bilgilerle. O anlamda da gözlemlerinizi bir gazeteci olarak paylaşır mısınız bizimle? Ee, zafer Bey enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken kimi yerlerde işte bundan 3-4 gün önce Armutlu'da bir e, evin apartmanın enkazı kaldırırken 8 kişinin merdiven boşluğunda cenazesine ulaşıldı. Yani hal ölü bedeller, cansız bedeller 8 kişi merdiven boşluğunda ölü olarak bulundu. Hala öyle sayılar çıkabiliyor. Yani o işte az önce de söylediniz. Sayı 50 binde takılı kaldı ama hala enkaz içinden cansız insanlara ulaşılabiliyor. Peki. Çok teşekkürler bize izledimlerinizi ve tabii ki kişisel deneyimlerinizi aktardığınız için. Servay Mansuroğlu sağ olun. Teşekkürler Zafer Arapkirliği yayınlar. Sağ olun.